Herkese selamlar dostlar, hepiniz yepyeni YouTube videoma hoş geldiniz dostlar. Umarım ki keyifleriniz yerindedir. Bugün videoya farklı başladık. Bugün videoya herkese selamlar. Herkese selamlar arkadaşlar diye mi başladık? Herkese merhaba diye mi başladık? Her neyse, herkese diye başladık arkadaşlar. Bugün farklı başladık. Bugün şekle farklı girdik arkadaşlar. Ve bugün umarım keyifleriniz yerindedir diye sormadım arkadaşlar. Her seferinde ben niye böyle şeye takılıyorum onu da çözemiyorum arkadaşlar. Ben niye sürekli girişlere takılıyorum bilmiyorum ama bugün ne yapıyoruz dostlar? Bugün efsane bir şekilde dostlarım Farming Simulator yirmi üçün beşinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Her seferinde bu bölüm düşünmelerinde bir düşünüyorum. Bölüm düşünmelerinde, bölüm söylerken düşünüyorum. Bunları hepsini tek kelimede söylediğim için bana like atar mısınız arkadaşlar? Bence atarsınız yani, bir like hak ettim arkadaşlar. Bir de arkadaşlar abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Çünkü izleyenlerin çoğu abone olmuyor. Lütfen beni aşırı şekilde üzmüş oluyorsunuz arkadaşlar. Ben ağlıyorum arkadaşlar. Her gece abone olmayanlar için ağlıyorum. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Bugün efsane şekilde gördüğünüz üzere hayvan gibi şeyler yaptım arkadaşlar oyunda. Neler yaptığımı hemen size anlatmak istiyorum dostlar. Öncelikle tarlalarımızın üçünü de arkadaşlar şey ile ektim. Bu arada cihazı değiştirdik arkadaşlar. Yani oyunun kalitesi aslında hala yine aynı şekilde düşükte oynuyoruz. Aslında ortaya bir çeksem nasıl olur bir bakmam gerekiyor yani. Evet, şu an orta grafiklerde. Tamam ya, ortada oynayalım ya. Cihazı arkadaşlar değiştirdiğim için birazcık daha kaliteyi yükseltebildik. Ama çok yükseltemediğim için cihazı olsun. Arkadaşlar gördüğünüz üzere yulaf ektim. yüzde altmış yüzde yüz gübresi var ve yüzde altmış da verimi var. Ee, şimdi ayrıca bir diğer konu arkadaşlar. Şöyle göstereyim, hayvan gibi arkadaşlar un çıktı. Ha. Arpadan cidden hayvan gibi un çıktı. Tam on altı ton arkadaşlar un var. on altı ton düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? on altı ton. on iki tane burada var arkadaşlar. Ee, bir, iki, üç, dört, beş, on sekiz ton arkadaşlar, yanlış olmasın. on sekiz bin litre un çıktı arkadaşlar. yirmi yedi, yirmi kaç getirmiştik? yirmi yedi getirmedik. üç bin içeride vardı. Ee, yirmi dört binden falan on sekiz bin çıktı. Bayağı iyi bir değer arkadaşlar. Bir de yulafa bakacağız bakalım yulaftan ne kadar un çıkacak. Ve bugün ne yapıyoruz? Bugün efsane şekilde arkadaşlar sizlere diğer bölümde söz verdiğim gibi e, bugün arkadaşlar fırını alıyoruz. Fırını nasıl alıyoruz peki? on altı bin dolar param var kardeşim, bu fırını nasıl alacaksın? Aklımda bir plan var arkadaşlar oyun oyunda oyunda hakkı. Ben niye konuşamadım lan? Aklımda bir plan var arkadaşlar. O planı hemen sizlere açıklıyorum. Şimdi arkadaşlar ben şu arkadaki romorku nasıl aldım? Bu arkadaki romorku almak için bir e, ekicimi ve bir de kültivatörümü satıp bunu aldım arkadaşlar. Ekli on altı bin dolar şu an cebimde para var. Ve yine arkadaşlar aynı şekilde şöyle, nerede abim? Nerede abi?
Lan ben niye buraya girdim? Araçlar sekmesine girelim arkadaşlar. Ee, ş-, aynen bunu ve V V V V V V V V diğer ekim makinesi bu muydu? Aynen bunu arkadaşlar, ekim makinesi ve e, kültivatörü satacağım arkadaşlar. Markete götürüp satacağım. Sıfırlayıp satarız ya da bur-, direkt böyle de satabiliriz. Sıkıntı olmaz. Hatta direkt abi böyle satalım. Şimdi e, diyeceksiniz ki arkadaşlar, hatta demişsiniz, demiş olanlar olmuştur. Ee, ulan sen bunları sattın, hadi fırını aldın. Neyle ekip biçeceksin lan, sen eşek misin diyenler olmuştur arkadaşlar. Ama benim planımı bir dinleyin arkadaşlar. Benim planımı bir dinleyin. Bir diğer bölümde arkadaşlar bir şeyim var. Ee, bir planım var. Burada gördüğünüz üzere arkadaşlar yüz dolara, yüz dolara dedim bu arada, yüz T L'ye e, traktörler satılıyor arkadaşlar. Ben e, bu traktörlerden büyük ihtimalle şu New Holland'ı alacağım. Çünkü diğerlerinin tasarımı hoşuma gitmiyor. Yani şu Claas da olabilir aslında. Ama şunu veya şu John Deere'yi almayı düşünmüyorum. John Deere'yi de normalde alırım ama John Deere'in e, dört tekerlekli olduğu için almıyorum. dört tekerlekli traktör çok kötü duruyor. Yani şu iki Claas ve New Holland arkadaşlar, yorumlara yazın. Claas mı New Holland mı? Siz yorumlara arkadaşlar bunlardan ikisinden birini yazın. Ben de lan dur, hayır. Dur dur. Siz bunlardan birini yazın arkadaşlar. İkisinden birini yazın yorumlara, ben de yorum kasayım. <laughs> Şerefsiz YouTuber sözleri arkadaşlar. Ee, bu ikisinden birini alacağım arkadaşlar. Yani traktöre herhangi bir para harcamış olmayacağız. Gerçek parayla e, yüz T L'ye bu ikisinden birini satın alacağım arkadaşlar. E, diyeceksiniz ki lan tamam bak traktörün yok demiyorum kardeşim. Sen mibzeri nasıl halledeceksin? Abi bana bırakın ya, abi bana bırakın. Şimdi geçen bir arkadaşımızın biri bana Pottinger'i tavsiye etmişti arkadaşlar. Pottinger'in fiyatı yüz on bin dolar. Ee, ben deneyeceğim arkadaşlar. Hatta denememe gerek yok zaten. Ee, bugün ekmek ekmeğin satışından sonra ekmek fiyatına bakacağım. Ekmek satışı da yapacağız arkadaşlar bugün. Ekmeğin fiyatına bakacağım. Ee, büyük ihtimalle güzel bir para getirir arkadaşlar. Zaten arpa e, yulafları da ektik. Yulafların da ekmeğini sattım da yani yüz dokuz bin her halükarda arkadaşlar elime geçmiş olacak ve e, mibzerimizi almış olacağız arkadaşlar. Şimdi artık çok bokunu çıkarmadan e, şimdi aynen araçlarımızı sattık. Şeyler büyüyor arkadaşlar bu arada. E, bunlar büyüyor. Şimdi unlarımızı götürelim arkadaşlar ve unlarımızın hepsini ekmeğe çevirttirelim. Ekmeğe çevirttirelim. Ben size ne dedim oğlum? Ben size ne dedim? Ben alacağım dedim değil mi? Ben bir şeye söz veriyorsam alırım abi. Ben bir şeye sözünü verdiysem arkadaşlar ben o sözü tutarım. Bu arada arkadaşlar fark ettiniz mi? Oyun açıldı lan. Oyunun rengi kalitesi arttı oğlum oyunun. Bu arada arkadaşlar aldığım cihazı e, yorumlarda sormayın. iPhone on bir aldım. Yorumlarda soran bazı arkadaşlar oluyor yani. Hani yani yorumlarda beklemeyin diye arkadaşlar. Ben de sizi düşündüm lan. Lan şöyle dönelim lan, dön lan. Heh.
Ama milletin buğday tarlasına girmeyelim arkadaşlar. Milletin buğday tarlasına girersek abi de beni milletle uğraştırmayın yani. O, bu arada cidden oyunun kalitesi arttı arkadaşlar. Cidden oyunun kalitesi arttı vallahi var ya. Evet kardeşim, merhaba merhabalar merhabalar. Ben burayın mülkiyetini satın almaya geldim kardeşim. Bundan sonra buranın sahibi benim, hadi yallah. Arkadaşlar fırınımızın adı ne olsun? Ee, yorumlarda şey yapın, tabi isim koyma yok diye biliyorum. elli bin dolar karşılığında fırında satın aldım arkadaşlar. Fırında hanemize hayırlı olsun. Evet, fırın aynen öyle. İki ee, una bir tane ekmek düşüyor. Güzel güzel. Biz arpa unu getirdik. Şimdi arpa unundan biz ekmek yapacağız. Arpa ekmeği. <laughs> Aslında arpa ekmeği diye bir şey yoktur arkadaşlar. Sadece normal ekmek ve mısır ekmeği vardır. Ama mısır ekmeği de bu oyunda yok. Yani mısır mısır ekmeği aslında olsa iyi olurdu lan. Oğlum mısır ekmeğini niye oyuna eklemediniz? Bir de şuralarda arkadaşlar genellikle buralara bakmayı tercih ediyorum. Çünkü e, buralarda oyuncak olabiliyor. Oyunda biliyorsunuz toplanabilir oyuncaklar var. E, onu da arkadaşlar videosunu yapmayı düşünüyorum. Yani e, toplanan toplanan oyuncakların e, ya bu haritada ya da diğer haritada arkadaşlar oyuncakların onunun da on tane oyuncak var diye biliyorum. Hepsi bin dolar veriyor. E, topladığımızda da elli bin dolar falan veriyor galiba. Toplamda altmış bin dolar oyun e, ek gelir işte bizim için. Onun da arkadaşlar videosunu çekeceğim. İki haritadan birinin on tane e, oyuncağın hangisinin nerede olduğu videosunu çekeceğim. E, çekeyim mi çekmeyeyim mi arkadaşlar, yorumlara yazın, ben de yorum kasayım. <laughs> Araya böyle şerefsiz YouTuber'lık yapıyorum ama olsun arkadaşlar, bence bir şey olmaz. E, buraya mı bırakacağım abi? Bence buraya bırakacağım, evet. Tamam. Al bunları da al, tamam. Evet, mükemmel şekilde burada unlarımızı getirdik arkadaşlar. Unlarımızı getirdik. Bak ne diyor bak. Un artı şeker artı süt artı yumurta artı yağ için artı süt artı yağ, bunların hepsini verdiğimizde arkadaşlar bize pasta veriyor oyun. Pastanın da fiyatı yüksek diye biliyorum ben. Evet tamam. Ee, güzel bir şekilde ekmeğimiz de üretime başlamış arkadaşlar. Efsaneyiz lan. Lan mükemmeliz lan. Arkadaşlar daha beşinci bölümdeyiz herhalde biz. Değil mi lan? beşinci bölüm aynen. Daha beşinci bölümden fırın açtık. Biz on bölüme bu oyunu bitiririz. Şaka yapıyorum tabii ki de, öyle kolay olmayacak gibi. Ama en azından şu yüz T L'ye arkadaşlar, yüz liraya arkadaşlar biliyorsunuz traktör alacağım dedim mi, o beni rahatlatabilir ha. Oyun içi para ödemediğimiz için, çünkü oyun içi büyük traktör almaya çalışırsa ileride yine alırız. Ama e, şimdilik en azından elimizde güzel büyük bir traktörümüz olsun. Yani öyle idare ederek kardeş. Olmadı hatta var ya, traktörlerden birini satar ben gene alırım oğlum Mibzer'i. Yani mibzer alamazsın diye yazmayın arkadaşlar. Her halde ben o mibzeri, ben her halde o mibzeri alıyorum. Ama şimdi e, mibzeri de alacağız. Ama şimdi bir, bir yandan da hayvancılık için Para da lazım tabii ki. Yalnız kardeş beyler cidden var ya şeyden harbi güzel para geldi ha. Neydi lan onun adı? Para değil, para değil. Arpadan mükemmel un verdi ha. on sekiz bin litre lan. on sekiz bin litre ne demek oğlum? Yuh. Yuh dedim valla. on sekiz bin litre un bayağı fazla. Yani yulaf orada verdiğimizden fazla gösteriyor yani. Ee, ya şu an matematik yapamam kardeşim. Şu an matematik yapamam. Bir an dedim orada yulaf şuna şu veriyor buna bu veriyor diye matematik yapayım dedim ama en iyisi ben su içeyim arkadaşlar. Matematikle işim olmayacak. Bizim matematik işi yarına var. Hatta yarın da çözemeyiz biz onu. Sadece yarın erteliyoruz. Evet, unlarımızın bütün hepsini getirdiğimize göre artık bana ekmek verebilirsin fırıncığım. Fırıncığım bana ekmek ver. Fırından ekmek alacağız arkadaşlar. Keşke fırının ismini ben şeyde koyabiliyoruz diye biliyorum. E, yirmi ikide koyuluyor ama bunda koyulmuyor diye biliyorum. Kaç? Evet, on yedi bin altı yüz. Uf. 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 Ee, ne yapacaktım ha? Dur bir bakayım bakalım. Fırının ismini koyabiliyor muyuz? Fırın. Evet, fırın. <laughs> Ya hiçbir değişiklik yok. Evet, şimdi arkadaşlar hızlı bir şekilde hemen şöyle zamanı hızlandırmak istiyorum. doksan x yapacağım zamanı ve ekmeklerimizi bir görelim arkadaşlar. Ekmeklerimizi bir görelim. Bana ekmek ver. Bana ekmek ver. Bakalım abim. Artık ee... He, bu arpa onu diye. Ha tamam. Ben de diyorum bu şeyim doğru. İki tane fabrikamız olduğu için. Şu an <laughs> zenginim. Evet, iki yüz litre daha ekmek. Daha ek-, ekmek daha iki yüz litre arkadaşlar. O zamana kadar ben de şöyle e, aslında yatsak olabilir var ya. Yatalım abi, uyuyalım. Hatta yarına belki has ürünler de büyümüş olur arkadaşlar. Hemen biçer döverimizi de oraya da gireriz. E, şimdi fabrika işimizi kurduğumuza göre arkadaşlar elimizdeki traktörler de bize yetecek. Hatta onu aldığımda ba-, fazlasıyla yetecek. E, mibzerimizi de aldığımızda o maşallah maşallah tavuklar da üretimi hiç aksatmıyor. Maşallahları var maşallah <laughs> tavuklarımızın. Evet, yarın e, şöyle saat dokuza kadar bir uyuyalım abi. E, üretimlerimiz hazır. Traktörlerimiz hazır. E, mibzerimizi de aldığımızda gayet rahat olacağız. E, şimdi ileriki görüşlerim de şu üzerine. Hayvancılık ve biçer döveri daha ilerlerde de geliştiririz. Şu anlık hayvancılık arkadaşlar. Hayvancılık bizim için çok önemli ve efsane şekilde yulaflarımız büyümüş arkadaşlar. Hemen hızlı şekilde biçer döverimizi sokalım. Ee, büyük ihtimal işçiye bırakacağım. Hatta belki kendim biçebilirim arkadaşlar şeyler olana kadar. Ee, nasıl diyeyim, ekmekler olana kadar arkadaşlar. Kendim biçebilirim, bilemiyorum kardeş. Bir de şu romorku da büyütelim abi. O romorku da büyütmek lazım. Geçen bölümde söylemiştim zaten romorku büyütelim diye. Çünkü e, romork yeterince şey alamıyor. Bir de arkadaşlar kanalda Farming Simulator yirmi üçü çok istiyorsunuz oğlum. Oğlum ben bu oyunu Ben peynirlecek ne hak ettim lan? Arkadaşlar her zaman olduğu gibi Bismillahirrahmanirrahim deyip tarlamıza girişimizi yapıyoruz. Ya besmele çekmezseniz ee, şey olmaz, verimli olmaz yani. Böyle on sekiz bin litre kaldırıp da, yani yirmi yedi bin litre kaldırıp da arkadaşlar on sekiz bin litre un alamazsınız. Tamamen benim on sekiz bin litre un almamın sebebi bis-, besmele yani. Başta besmele çekmem. Siz de o yüzden besmelenizi aksatmayın. Şimdi arkadaşlar bu sefer nasıl bir biçim şekli yapacağım derseniz, ee, ulan direkt bu tarladan karşı tarlaya gireyim diyorum <laughs> arkadaşlar. Aynen direkt şu tarlaya girelim abi, şunu da tek biçeriz. Değil mi lan? Ya ne, ne tür ya her türlü üç tarlanın da üçünde ekmiş ol, biçmiş olacağız yani. Bizim için fark eden hiçbir şey olmayacak. Sadece yörengeler farklı yani, anlatabiliyor muyum? Hiçbir şey değişmiyor yoksa arkadaşlar. Bir de arkadaşlar kanala abone olun. Abone olmayan çok fazla kişi var.
Yeter lan yeter! Yeter!
Ne güzel biçiyorsun. Ben bu şu an bu biçer dövenin böyle biçmesine mi hiç değiştiresim gelmedi niyeyse. Acaba para gitmesin diye mi yoksa sevdiğimden mi? <laughs> Yorumlara yazın, ben de yorum kasayım. Ya bir şeyin bokunu çıkarmak istemiyorum ama ne yapayım, sürekli bok çıkartmayı seviyorum arkadaşlar. Zaten ben video başlarında, ama bu sefer video başında bok çıkarmadık. Ay bok çıkarma deyince aklıma arkadaşlar döner efsanesi geldi. Oğlum telefonu değiştirdik ya arkadaşlar. Döner efsanesi gitti arkadaşlar. Bir daha döner efsanesi videosu gelmeyecek, onu da bir söyleyeyim. Ee, çünkü telefon değişikliğinde döner efsanesini indirdim abiler. Döner efsanesini indirdim. Her şeyi sıfırlamış abi. Tüm oyunu sıfırlamış yani. Ya böyle güzel popüler oyunlarda aslında var ya, Google I D'ye falan bağlamak gerekiyordu yani. Bir de elli lira para verdik. <laughs> O da boşa gitti. elli lira da boşa gitti ya. Ulan ben elli liraya sabah kahvaltı yapardım lan. Ulan iki simit ediyor oğlum. İki simit bir meyve suyu içebiliyorsunuz, hatta beş lira da cebinize kalıyor arkadaşlar yani. Türkiye şartlarında elli T L sırf bir oyuna reklam gelmesin diye verdik amına. Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse arkadaşlar şurayı hızlıca bir biçsem mi? Ee, ekmeğe bir bakayım abi, ekmek oldu mu? Abi ekmek evet yüz yetmiş dörde dönmüş. İlk ekmeğimiz hazırdır dostlar. İlk ekmeğimiz hazır. Mükemmel şekilde ilk ekmeğimiz hazırlanmış. Ee, bir gidelim abicim ya. Bir ekmeğe bakmak istiyorum. Oo, hem de iki ekmek lan, ne bir ekmek. Oo, ekmeklere bak. Uh. Ulan sanki hiç görmemiş gibi davranıyorum ya. Bu ekmekler şeydeki ekmekler lan. Acaba bu oyun dünyasında ekmeklerin şekli hep mi aynı lan? Bir ara bir, bir zamanlar bir oyun vardı arkadaşlar. Bakery Magnate diye bir oyun vardı.
O oyundaki ekmeklerin aynısı oğlum. Oğlum ekmeğe çaldınız mı lan? Grandsoft yakıştıramıyorum kardeşim. Telif atma. Bir de arkadaşlar telif atma dedim. Lan oğlum benim kaç bölümdür arkadaşlar. Kaç videodur videolara sürekli telif gelip duruyor. Niye videolara telif atıyorsunuz oğlum? Gerçi siz atmıyorsunuz da YouTube sürekli videolara telif koyup duruyor. YouTube lütfen telif koyma videolarıma bak. İzlenmiyorum diyeceğim. İzleniyorum ama geç para da kazanmıyorum ki. Ama telif olmasın yani videolarda ya. Arkadaşlar bir anlık aklıma ne geldi? Bir anlık aklıma şu römorku değiştirmek geldi hazır para varken. Abi ne yapıyorsak yapalım değil mi ya? Yani şey gibi düşünün yani. Hani bu gençlik bir daha gelmeyecek. Yani bu para bir daha gelmez belki elimize. O yüzden on iki bin dolarımla gidiyorum. Hiç hesap yapmadan. Bu kaç bin dolardı lan arkamızdaki? Şu değil mi? on dokuz bin dolar. Ee, ne kadar olacak bende? yirmi bir bin olacak. Oğlum ediyor mu lan? Oğlum etmiyor. üç bin lira açıkta kalıyoruz. Dön dön. iki bin lira açıkta kalıyoruz. üç bin dedim arkadaşlar. Oğlum sokarım lan böyle işe. Başlarım lan ben böyle işe. Al yine yüzümüz. Ulan Türkiye'nin aynısı var ya bak. Oyunda bile bir şey alamıyoruz da yine yüzümüz asık dönüyoruz. İn lan in. İn. İn, yine moralim bozuldu in. Allah'ım Allah'ım. Arkadaşlar bu arada e, Trader Life Simulator çoğunuzun bildiği e, bir oyun. Yeni oyun serileri gelecek yani. Onlardan da hiçbir şeyiniz kalmasın. Bu arkadaş da burayı bitsin. E, ne kadar şeyimiz olmuş ona bakalım abi. Ekmekler ne kadar çıkmış. Hala iki tane oğlum. Sokarım böyle, bu ekmek niye bu kadar yavaş ürüyor? Un bu kadar yavaş üremiyordu. O zaman ben de bu tarlayı biçeyim arkadaşlar. Tarlayı biçeyim. Ekmekler olduktan sonra satışta görüşelim o zaman arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, e, bayağı bir şekilde bayağı bir biçtim yani, o tarlayı biçtim, bu tarlayı biçtim. Ama ekmekler hala olmadı yani. Ekmekler hala sekiz bin üç yüz litre şeyde var ya. Oğlum ekmek ne kadar yavaş üretiliyor. Az sonra arkadaşlar şimdi şurayı, e, işçiye bırakacağım. İşçiye bırakırken de burayı, e, kendim gidip yatacağım arkadaşlar. Yani ekmeklerin üretilmesini bekleyeceğim. E, aslında beklemeyeceğiz. Herhalde yattığımda hızlı bir şekilde olmuş olurlar. E, bir kere makine doldu arkadaşlar. Bir kere boşalttık makineyi. E, daha ikinci kez daha dolmadı arkadaşlar. Tarlaların ikisini de biçtim. O tarla ve bu tarlayı biçtim. Şimdi son olarak üçüncü tarla kaldı. Ama ekmekler hala üretilmedi arkadaşlar. Oğlum bu ekmekler niye üretilmedi lan bir türlü? Ekmek üretim, un üretimi bu kadar yavaş değildi yani. Un hemen hızlı bir şekilde üretilmişti ama ekmek aşırı şekilde yavaş arkadaşlar. Oğlum <laughs> un ışık hızındaydı. Ekmek ne diyeyim, kaplumbağa gibi. Ama belki o da eve erken gitmek istemiyordur arkadaşlar, anladınız mı? Espri yani. Espri yaptım arkadaşlar. Şurada da bayağı bıraktım ama, e, bunlar önemsemiyor yani, zengin. Anladınız. E, belki de ekmek eve erken gitmek istemiyordur. Hani kaplumbağa dedim ya. Erken gelmişsin Mehmet diye. O da bu da bize şey yani, ben de aslında Mehmet'im. Neyse. E, şimdi gidelim arkadaşlar, şu arkadakini boşaltayım. Oradan da geçeyim, yatacağım arkadaşlar. İnşallah yarın olduğunda ekmeklerim şey yapmış olur yani. Ekmeklerim olmuş olur kardeş. Boşalt bakalım. Abi şuradaki sesi sadece dinleyin arkadaşlar. Bak sadece ses dinleyeceğiz. Mükemmel ya. Bebek bebek. Bebek, bu bebeği bekledik böyle arkadaşlar. Şimdi gidelim ve güzel şekilde yatalım. Bu tavuklar çok yavaş ama yumurta üretiyor ama ya zaten pek de bir işe yaradıkları yok ya. Tavuk yani duruyor öyle ya, ne olacak?
Evet, sabah oldu. Tavuklar günaydın. Çitler günaydın. Traktör günaydın. İşte ağaçlar, çimenler günaydın. Ne olursun olmuş ol. Abi daha beş bin litre var ya içeride. Oğlum sen neysin lan? Başlarım lan senin gibi. Ah. Hala beş bin litre var göstertiyor ya. Aa. Şunları bir ver şunları. Ee, şimdi onu da ver. Ne kadar çıktı abi? Ne kadar ekmek çıktı? Zaten e, on sekiz litreden altı tane falan çıkması lazımdı. Şu an altıyı çıkarttık bile abi. Oo, altıyı çıkarttık ve içeride hala beş bin litre e, şeyimiz var arkadaşlar. Unumuz var yani e, mantıksal olarak düşünürsek iki buçuk çıksa oradan da e, küsuratıyla da eğer küsuratıyla da tamamlarsa bir üç daha çıkacak, yani dokuz tane olacak arkadaşlar. Mükemmel oğlum, dokuz koli oğlum dokuz e, palet ekmek yani mükemmel. iki, üç, dört, beş, altı. E, şimdi e, ekmeğin ay lafı gördük. <laughs> sekiz bin litreymiş. Neyse arkadaşlar. E, şimdi ekmeğin şeyi ne? Ekmek Aralık ayında bayağı karlıymış. Oğlum biz hangi aydayız? Biz Temmuz'dayız. Aralığa ne kadar var? iki, üç, dört, beş, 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 altı ay var. Yani e, ard ardına ard ardına sürekli uyuyacağız. Tamam. E, şu ekmekler olsun. Ya normalde şu anda da ard ardına ard ardına uyurum kardeşim. Şu tarla için e, uyumuyorum. Yani tarlanın kurumasından korkuyorum. Ver kardeş, ben biçeceğim. Ben biçeceğim çünkü yoksa canım sıkılıyor. Yani ben ekmek bekleyemem. Evet arkadaşlar, ekmekleri de gördük. Ekmekleri de gördünüz. Bak size sırf size göstermek için. Şimdi o zaman ee, o zaman satış döneminde görüşelim mi arkadaşlar? Aynen, satış döneminde görüşelim. Güzelce satışımızı da yapalım. Ve o büyük günden herkese selamlar dostlar. Oğlum sırtım ağrıdı lan. Vallahi var ya, koltukta otur otur sırtım ağrıdı arkadaşlar. Arkadaşlar sonunda Aralık ayındayız. Ee, dur kardeşim. Aralık ayındayız. Ee, toplamda dokuz adet galiba çıktı değil mi lan? Dur bir sayalım. Bir sayalım, bir sayalım. iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane arkadaşlar. Yani dokuz bin litre arkadaşlar ekmek çıktı. Anladığımız kadarıyla yulaftan dokuz bin litre ekmek çıkıyormuş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gideceğiz ve efsane şekilde evet ekmeklerimizin fiyatını görüyorsunuz arkadaşlar. Şu an ekmeğimizin fiyatı bebek, bebek, bebek. Süpermarkete gidelim arkadaşlar. En çok fiyatı orası veriyormuş. Arada iki yüz üç yüz dolar oynuyor ama iki yüz üç yüz dolar bile bizim için bir şeydir arkadaşlar. Ee, bir de Aralık ayındayız zaten. Ee, kar yağışı da bayağı, kar da bayağı bastırdı. Şahsen benim şu anki tahminimle arkadaşlar, e, ben e, buradan gelecek parayla şahsen Güzel bir para geleceğini düşünüyorum ya. Cidden ben güzel bir para geleceğini düşünüyorum. Ee, şöyle tahminim beş bin dolar civarlarından satıyoruz tanesini. Yani bu da demek oluyor ki bizim arkamızda dokuz tane varsa e, benim tahminimce, oğlum biz yanlış gidiyoruz bu arada ya. Benim tahminimce arkadaşlar kırk beş bin dolar gibi, kırk beş bin dolar civarında bir fiyat, bir para kazanacağız oğlum. Dıştan sür. Dıştan sür şunu. Ne, ne, neresi neresi göremiyoruz. Yine de biz içten sürelim. Gerçekçi olsun kardeş. Kar da baya güzel yağıyor ama keşke şu e, silecek efektlerini de yapsaydılar. Ya bence güzel olurdu yani, silecek efektleri de yapsaydılar. Burası neresi ustam? Burası biyogaz tesisi değil mi? E, galiba orası. Yok lan, bizim marketmiş lan burası. Ha, markete ters taraftan girince market böyle bir yermiş demek ki tersten. Oğlum bizim gideceğimiz istikamete, yani süpermarket, süpermarkete biz bayağı bir yanlış gidiyoruz. Te çiftliğin oradan dolanacağız ha. Gerçi zaten bizim çiftliğin oradaymış lan süpermarket. Ee, ekmeklerimizi gidelim mi satalım ya. Sabahtan belli bunu bekliyoruz lan. <laughs> Telefonun şarjı beş kaldı, kameranın şarjı. Ya kamerayı çektiğimin, çektiğim telefon şarjı beş kaldı. Telefon bitecek ya. Oğlum nerede? Yaklaşık bir, bir saattir falan kayıttayım arkadaşlar. Yaklaşık bir, bir saattir falan şu oyunun başındayım. Yine de bir saatte bayağı bir şey yapabiliyorsunuz yani bu oyunda. Onu da söylemek istedim şu an. Oğlum artık lan dağdan tepeden girerim vallahi ha. Ee, yaklaşık bir saatlik bir video. Bayağı bir yer kaplayacak büyük ihtimalle. Benim için biraz zor olacak o. Çünkü ee, cihaz inşallah dolmaz. İnşallah alır. Merhaba merhaba. Bu soğuk kış aylarında size sıcacık ekmek getirdim. Sıcacık ekmek. Şöyle hepsini bir, bir şeyde satalım diyorum. Hayır ya, hayır ya. Üf. Evet, otuz sekiz bin oradan, on bir bin de buradan geldiğine göre toplamda dediğim gibi arkadaşlar neredeyse elli bin dolar civarında falan para geldi. Ben normalde kırk beş bin falan demiştim ama yine de güzel para geldi. Evet dostlarım, e, bugünkü Farming Simulator videomuz benim için bayağı dolu dolu bir bölüm geçti. Çünkü neredeyse yaklaşık bir saattir, hatta bir saatten fazla bir vakittir ben bu oyunun başındayım. Güzel oldu. Dolu dolu bir bölüm geçti arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Özellikle abone olursanız sevinirim. Çünkü izleyenler arasında abone olanlar sayısı çok düşük. Bunu defalarca kez söylüyorum. Evet, e, sizce arkadaşlar az mı para geldi yoksa daha mı fazla gelmeliydi? Yorumlara yazın, ben de yorum kasayım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, neyse, en son böyle yapa yapa yorumlarda siz bana yağdıracaksınız. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Things are not the same as they were.
A year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.